Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sümme zekere Teala mirasez zevci ve zevceti fekal. Allahu Teala zevc ve zevcetin mirasını zikir etmek istedi. Eşlerin mirası, birbirinden miras götürmelerini. Fekal buyurdu. Ve lekum nisfu ma tereke ezvacukum in lem yekun lehunne veled. Suretün Nisa on ikinci ayeti kerime. Ey ve lekum eyyuher rical. Ey erkekler size vardır. Nisfu ma tereke ezvacukum. Eşlerinizin terk ettiği malın minel mal. İşte eşlerinizin terk ettiği ey erkekler size var nisfu ma, o şeyin yarısı ki tereke ezvacukum. Hanımlarınızın terk ettiği minel mal. Terk ettiği maldan size onun yarısı var. İllem yekun, eğer yoksa li zevcatikum, eşlerinize, hanımlarınıza evladun minkum em gayr. Sizden çocuklar veya başkasından çocukları yoksa, yani sizin hanımınızın sizden çocukları veya başkasından daha size gelmeden evvel başkasından çocukları yoksa e, e, o zaman sizin o, ondan söyle o ölürse e, onun malının yarısı size kalır. Ama fe in kana lehunne veledun, eğer onların çocukları varsa, yani veled dedikten sonra müzekker, müennes, erkek veya kız, felekum, o zaman size errubu, dörtte bir bak, yarı, o zaman yarısının yar, yarının yarısı ha, dörtte bir mimma terekne, onların bıraktığı, peşine bıraktığı maldan, min mirasihinne, miras terek, terike yani miraslarından. Ve ulhika bil veledi fi zalike veledul ibni bil icma. Ulhika ilhak edilmiş, tabi kılmış bil veledi velede e, çocuğa. Eğer çocuğu varsa o zaman bir kadın ölürse, çocuğu varsa o zaman kocasına dörtte bir, malın dörtte biri düşer. Ha, yok öldü, çocuğu yoksa malın yarısı düşer. Ha, bu çocuğa ilhak ediliyor, tabi kılınıyor fizalike, bu konuda, yani mesela e, işte o kocasının payını etkiliyor. Ha, e, çocuk yoksa e, yarısını alır, varsa yarısının yarısı. Bu konuda velede ilhak edilmiş veledül ibni, oğlunun evladı, oğlunun evladı, kadının oğlunun evladı.
Yani oğlu ölmüş ve onun veledi varsa mesela. Ya, ha böyle ha. O zaman yine kocasına söyle dörtte biri düşer. Bir icma. Bu icmala yani dört mezhepte de bu böyledir. Yani evlad nasılsa oğlun evladı da öyle ama kızın evladı değil. Kızın evladı değil. O miras götürmez zaten. Min ba'di vasiyetin yusina biha ev deyn. Ha, siz e, eşlerinizden ey erkekler kadınlarınız ölürse onun mesela evladı yoksa malın yarısını alırsınız. Mirasın yarısını. Varsa dörtte birini alırsınız. Yani min ba'di ne alırsınız? Min ba'di vasiyetin yusina biha ev deyn. O vasiyet ki yusine, o kadınlar vasiyet ed- ed- ediyorlar. Ha, tavsiye vasiyet etmişler. Biha o vasiyetle evdeyn veya bir borçtan sonra ha. Ey min ba'dil vasiyet ve kada'id ha. Siz onların mesela malından, mirasından alırsınız. Ha, onun vasiyeti kada edildikten sonra, deyni kada edildikten sonra ha, yarım veya dörtte biri alırsınız. Ve lehunne onlar onlar için errubu. Kadınlara mesela yani erkek ölürse kadın malın dörtte birini alır. Mimma terektum. İşte sizin terk ettiğiniz ey erkekler, siz ölürseniz kadınlarınız sizden dörtte bir alır. İllem yekun lekum veled. Eğer sizin evladınız yoksa yani ey ve li zevcatikum vahideten fe eksere. Bak sizin hanımlarınız bir olsun, iki olsun, üç olsun ne var? Er-rubu. Malınızın dörtte mimma terektum. Sizin terk ettiğiniz malın dörtte yani miras <clears throat> mirastan söyle dörtte bir var. İllem yekun lekum eğer sizin yok veledun veled minhunne onlardan ve min ev min gayrine veya başka eşlerden evladınız yoksa o zaman hanımlarınız sizin malınızın dörtte birini alır. Fe in kâne lekum veledun sizin evladlarınız varsa ha o hanımlardan ha başka felehunne onlara es-sumunu. O zaman felehunne sekizde bir, sekizde bir mimma terektum sizin bıraktığınız maldan yani miras bıraktığınız. Ey fe in kâne lekum veledun sizin evladınız olursa minhunne ha onlardan ev min gayrihinne veya başkasından yani erkek veya kız evladınız olursa felizevcatikum o zaman eşlerinize, hanımlarınıza es-sumunu sekizde bir düşer mimma terektum minel mal terk ettiğiniz maldan mesela o zaman onlara sekizde bir, sekizde bir düşer.
Ha, tabi min ba'di vasiyetin, vasiyetten sonra onlar sekizde bir alır. O vasiyet ki tusune biha, siz onunla vasiyet edersiniz. Ev deynin veya bir borcunuz olduktan sonra ey ve fi tekriri zikri vasiyet ve deyn. Ha, bu özellikle bunu Allah-u Teala tekrar ediyor. Yani siz onlardan bu kadar alırsınız vasiyetten sonra deynden. Onlar sizden bu kadar alır vasiyetten sonra deynden sonra. Yani bunu hep böyle Allah-u Teala tekrar etmesinde minel i'tinai bi şe'nihima ma la yakhfa. Yani burada hafi değildir, gizli değildir. Onlara Allah-u Teala i'tina, ihtimam vermiş onların da haline. Yani vasiyeti icra etmek, vasiyeti yerine getirmek için demek Allah-u Teala bunu tekrarlamasından ne kadar önemsemesi buradan anlaşılıyor. Allah buna ne kadar ha, önem vermiştir. Vasiyeti ve deyni eda etmek, ha, bunu ikide bir böyle tekrarlamasından buradaki önem önemseme e, insanın mesela anlıyor yani ha. Ve in kana raculun, tamam yani ala kulli hal yine mesela e, kadın erkeğin yarısını alıyor yani erkek kadının e, mesela iki iki katını alıyor yani ha. Yani nasıl? İşte dedik ya bu hulasa, yani kadın ölürse çocuğu yoksa erkek ondan malın yarısını, onun malının yarısını alır. Çocuğu varsa dörtte birini alır. Bak yarıya düşüyor. Ha. Şimdi o ikinci planda dörtte bir al, al, o ikinci şeyi derecesi kadın birinci derecesi olur. Ha. Erkek ölürse kadın onun malının mesela e, çocuğu yoksa onun malının dörtte birini alır. Yarı yarı. Yani çocuğu varsa sekizde bir alır. Ve in kâne raculun, eğer bir adam yuresu miras kılınıyor, yani onun mesela ondan miras alınıyor kelaleten. Ey ve in kânel meyyitu yuresu kelale. Ha. Meyyitten miras alınıyor kelalet olarak. Ey la valide lehu ve la velede. Ah, bak. Kelalet odur. Yani bir ölü, bir öle, birisi ölür, ha, babası yok, evladı yok. Ve varisehu akaribul ba'idun. Yani o o o o, o ne söyle, e, uzak akrabaları ona varis oluyor. Li ademi vücudil asli vel fer'i. Aslı yok. Asıl işte anne, baba, mesela dede, fer evlad, torun, ev imratun. İn kana raculun yuresu kelalete ev imratun. Atfu ala raculun. Vel mana ev imratun turesu kelalete. Ha. Veya bir kadın turesu, kadından miras alınıyor kelalet. Yani kadın öldü, babası annesi yok, evladları yok. Ve lehu Ha, o o ölünün ehun ev uhtun. Ha, e, annesi babası yok. Mesela evladı yok ama erkek kardeşi veya kız kardeşi var. Ey velil muverrisi. Ha, lehu muverris. Muverris o peşinden miras bırakan erkek olabilir, kadın olabilir. Ehun ev uhtun min ummi. Anne babada, anne babadan değil, sade anneden erkek kardeşi veya kız kardeşi varsa sade anneden felikulli vahidin minhuma sudus. Ey felil ahi minel ummi es-sudus ve lil uhti lil ummi es-sudus eyda. Yani tek tek bir e, ahun ev uhtun, yani bir erkek kardeşi varsa mesela onun malın altıda birini alır veya kız kardeşi varsa malın altıda birini alır. Fe in kanu ekstra min zalik, ha, iki, bir tek olsa idi malın altıda, ama bunlar o anneden olan erkek kardeşler, kız kardeşler birden fazla ise iki, üç, dört, beş fehum onlar şurakâ'u ortaktırlar fi sulusi o üçte biri. E fe in kânel ihvetu vel ahvatu minel ummi eksere min vahidin. Bak erkek kardeşler, kız kardeşler anneden bir kişiden daha fazla olsalar fe innehum onlar iki, üç, dört, beş, on işte fe innehum yaktasimune onlar paylaşırlar es-sülüse malın üçte birini bir seviye eşit bir şekilde. Zukuruhum ve inasum fil miras seva, erkekleri ve mesela dişileri e, mirasta aynı olur yani burada. <clears throat> Üçte birini paylaşırlar. Onlar eşit şekilde. Kâle fil bahr, bahr müfessir bahr sahibi demiş. Ve ecma'u ulemalar ittifak etmişler. Ala ennel murade fi hadil ayeti el ihvetu lil um fe in kan bak fe in kana racul yures kelale aslı yok. Bir, bir, bir adam ölür. Ev imraatun aslı yok, fertleri yok. Ve lehu ahun ev uhtun, yani anneden kız kardeşi veya mesela anneden erkek kardeş ve kız kardeşi, anne anneden. Bu ayetten murad odur. Min ba'di vasiyetin yusa biha ev deyn. Vasiyet edildikten sonra veya deynden sonra bu kadar alın südüs. Lehu ahun südüs alınır veya sülüs alınır. Ha, yine aynı bu vasiyeti Allah-u Teala tekrarlıyor. <clears throat> Vasiyet ettiği vasiyeti e, mesela e, kada edildikten sonra, vasiyet yerine getirildikten sonra, deyn verildikten sonra ha, o miras alınır. Gayre mudarin ey bi kasti en tekunel vasiyetu lil maslahati. O, o ne söyle La bi kasdil idrari bil vereseti ve en tekune fi hududil vasiyeti bis sülüsi. Li kavli aleyhissalatu vesselam es-sülüs ve sülüs kesir ya. O vasiyet ediliyor. Ha, hani kevni gayre mudarin, yani zarar verilmeyerek, yani vasiyet eden zarar mesela vermeye, vermeyecek şekilde, yani mira, mirasçılarına vasiyet verilir, vasiyet edilir. Vasiyetin de bir ölçüsü var. Ha, malın hepsini vasiyet eder, fakirlere verin. O zaman mirasçılara ne kalır? Yani onu mesela ölçünü, ölçüsünü Allah Celle Celaluhu ona bir ölçü vermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, ha, e, e, tekune fi hududil vasiye bisülüs. Ha, o, o vasiyetin bir ölçüsü olacak. Hudud vasiyeti bir sülüs ölçüsünde olacak. Sülüs malın üçte. Li kavli sallallahu aleyhi ve sellem es-sülüs. Malın üçte, üçte birini vasiyet et. Ha. Ve sülüs kesir. Sülüs çok bile. Yani, yani şimdi adam ölüm, ölüm hastalığına, ölüm döşeğine girer. Daha yeni cömertliği tutar. Daha yeni hayır, hayrat yapmak ister. İşte ben ölürsem malımı işte yarısını e, camiye verin, yarısını sadaka verin, yarısını fakirlere verin, bilmem, hepsini nereye verin. Ha, daha yeni o, olmaz artık. E, o öyle bir yetkisi yok. Ha, sağ iken yetkilidir ama ölümcül hastalık, ha, ölüm söyle, ölüme yakın bir zamanda artık e, o, o yetkisi yoktur. Malın üçte birini vasiyet edebilir. Yani hayır hayratlara ha. Üçte bir çok bile demiştir. Vasiyete minallah ey evsâkumullahu bizalike vasiyeten. Adem'e vasiyeten mef'ulun mutlaktır. Mesela fiilen mahzufe. Allah bunu bir vasiyet size etmiştir. Allah bunu tavsiye ediyor. Ha, yani bu ölçüleri yerine getirmeyi Allah tavsiye ediyor. Ha. Vallahu alimun halim. Alimun bima şer'a. Halimun. Ha. Şer ettiği, şer yani kanunlaştırdığı, bize mesela kanun yaptığı kanunları çok iyi biliyor. Ha, halimdir. Yani la yu'acilu ukubete limen halefe emrehu. Ha, halim. Acele etmiyor azabı. Kime limen halefe emrehu? Allah'ın emrine muhalif olana azabı acele etmez. Ha, geçen sordum sizden bir halim ne demek? Ha, durdu ya. Halim kardeşim o kadar okuyoruz, geçiyor. Allah Rabbimizi niye tanımıyoruz? Rabbimizin sıfatlarını niye tanımıyoruz? Halim yani azabı acele etmeyen, ukubeti acele etmeyen, e, muhalefet edenlere hemen azap eder. Hemen onları yok etmez, helak etmez, onlara süre verir. Ha, pişman olmaları için, tövbe etmeleri için. Ya Allah'ın rahmetindendir o da. Halim, rahmet sıfatıdır, cemal sıfatıdır. Evet.
Tilke hududullah. E tilkel ahkamul mezkure. O zikr olunan ahkamlar şeraiullah. Allah'ın kanunlarıdır. Elleti o şeriatlar, kanunlar haddahal ibadi kulları için sınır etmiş, çizmiş, mesela belirlemiş. Liya'melu biha onunla amel etsinler diye ve la yeteadduha tecavüz etmesinler diye. Ve yeteaddevha. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu yudkhilhu cennâtin tecri min tahtiha'l enhâr. Bir kimse Allah ve Resulüne itaat eder, Allah ve Resulünün emrine uyar, Allah onu dahil edecek. Cennet, o cennetlere ki tecri min tahtiha'l enhâr. Onun zemininden nehirler akan cennetlere onun, onları dahil edecek. Men yuti'illâhe ve rasûlehu yudkhilhu. Ey men yuti emrallah fîmâ hakem. Ya Allah'ın mesela emrine itaat eder fîmâ o şeyde hakem Allah hüküm etti. Ve emere rasulehu Resulünün emrallah fîmâ emre Resul Allah'ın emrine itaat eder fîmâ hakem ve emre Resulihi Resulün emrine itaat eder fîmâ beyyen beyan ettiği Resulün beyan ettiği şeylerde onun emrine itaat ederse yudhilu Allah onu dahil edecek cennetin naim elleti o nimet cennetleri ki tecri akıyor min tahti eşcariha ve kusuriha enhar. Onun ağaçlarının altından, onun mesela e, sarayların altından nehirler akıyor. Halidine fiha ey makisine fiha ebeda. Onlar cennete girdikten sonra ebedi kalıcıdırlar. Ve zalikel fevzul azim. Mübteda haber ikisi marife olduğu zaman hasır faydasını verir. İşte büyük kazanç budur. El felahul azim. Büyük kurtuluş budur. Ha, budur. Evet. Allah bizi onlardan eylesin. Ve men ya'sillâhe. Allah'a asi bir kimse ki Allah'a asi olur. Ve rasulehu. Resulüne asi olur. Ve yeteadde hududehu. Ha, işte asi olur. Böyle onun hududunu aşar. Men ya'si emrallah ve emre resulü ve yetecavez. Ha, tecavüz eder ma haddehu teala lehu. Allah Celle Celaluhu ona çizdiği, ona koyduğu sınırı tecavüz eder. Mahaddehu lehu taat işte o taat ve ibadetleri aşar. Yani itaatsizlik yapar, asilik yapar. Yudhilhu Allah onu dahil edecek naren. Öyle bir ateşe, ateşe dahil edecek. Naren azime. Bak orada nekire tazim içindir. Haliden fiha halü kevni ebedi kalacak. En yec'alhu Allah onu kılacak muhalleden ebedi fi nari cehennem.
Cehennem ateşine la yahruc minha ebeda. Ebedi, ebedi, ebeden ondan çıkmayacaktır. Ve lehu azabun muhin. Neuzubillah. Ona aşağılayıcı azap var. Ve lehu azabun şedid. Şiddetli azap var. Ma'al ihaneti vel izlal. Ya şimdi şiddetli azap zaten azab-ı muhin, aşağılayıcı, onu zelil edici. Vel azab ve nekal. Lehu azabun şedid ma'al ihaneti vel izlali vel azabi vel nekal. Ha, nekal zaten yani daha şiddetli, ağır azap. Allah bizi muhafaza etsin azabından, gazabından ya Rabbi. Yani Kur'an, yani Kur'an'ın e, apaçık Kur'an bize beyan ediyor. İşte kim itaat ederse Allah ve Resulüne onu cennetlere dahil edecek. Ebedi kalacak. Ha, büyük kurtuluş budur, büyük kazanç budur. Kim Allah ve Resulüne asi olursa, Allah'ın koyduğu hudutları, sınırları aşarsa, asilik yaparsa, itaatsizlik yaparsa Allah onu azab-ı cehennemde azap edecek. Allah bizi muhafaza etsin. El belagatu tedammenetil ayatu min asnafil bedi'i ma yeli. Bu ayetler içermiş bedi ilminin sınıflarından, bedi ilminin mesela envalarından, türlerinden ma yeli o gelecek olan türleri. Ettibak var fil lafzi zeker ve unsa. Bak, müzekker müennes, zeker unsa, tibak birbirine mutabık, karşı. Ve fi men yuti ve men yasi ve fi abaukum ve ebnaukum. Bir, bir yukarı bir aşağı. Bir usul bir furu. İtnab var. İtnab biraz mesela faydalı uzatma. Min ba'di vasiyetin tusuna biha ev deyn. Ve min ba'di vasiyetin yusina biha ev deyn. Bak ya, yani bunu e, e, yani e, tekrarlamakta fayda vardır. Hikmetlidir. Vel faidetu et-te'kidu. Yani bizi Allah-u Teala bunu tekit ediyor. Bunu kesinleştirmek için bunu kuvvetli yap, yapıyor. Ala tenfidi madukir. O vasiyeti infaz etmek, deyni infaz etmek, icra etmek, yerine getirmek için çok kuvvetli emir var burada. Bir de üçüncü cinasul iştikak fi, fi vasiyetin yusi. Vasiyetle yusi arasında cinasul iştikak yani birbirine mesela e, e, vasiyet zaten mastardır. Yusi ondan müştak olmuştur. El mübalağatu fi alimin halim bak. Li'enneha mesela li'ennehuma olacak. Li'ennehuma min siyagil mübalağa. Ve li'enne siyag halim. Fail sigası mübalağa sigasıdır. Çok her şey çok iyi bilen, çok halim. Faydetun evet istenbete istihraç etmiş bazı ulema, bazı alimler min kavli teala yusikumullahu fi evladi. Bak bundan Bunu bu dersi çıkarmışlar. Neyi? Neyi? Ki Allah size vasiyet ediyor, tavsiye ediyor evlatlarınız hakkında. Yani bu dersi çıkarmışlar ki ennehu Teala Allah Celle Celaluhu erhamu minel valideti bi velediha. Anneden daha şefkatlidir veledine. Çocuğuna ne kadar anne şefkati ne kadar çoksa Allah daha şefkatlidir. Haysu çünkü evsel valideyn, anne babaya Allah vasiyet etmiş bir evladihim. Evladlarıyla vasiyet etmiş. Allah size evladınız için tavsiye ediyor. Yani, yani evladlarınıza acımak, evladlarınıza mal bırakmak, işte evladlarınızı mahrum etmemek, onlara miras bırakmak için Allah size tavsiye ediyor. Bak, tembih ediyor. Halbuki bir anne baba zaten evladını ne söyle, yani e, evladının sevgisi, evladının şefkati, merhameti bir anne baba tarafından elbette yani e, sınırdadır. Allah daha onunla da yetinmiyor. Allah daha çok şefkat ediyor. Onunla yetinmiyor. Anne babanın şefkatiyle yetinmiyor. O daha daha onları tavsiye ediyor. Onları anne babalarına tavsiye ediyor. Ve yu'eyyidu, bunu takviye ediyor. Yani bu görüşü ki Allah anne babadan daha şefkatli olduğunu hadisu. O hadis de bunu takviye ediyor. Allahu erhamu bi ibadi min hadihi bi velediha. Bu kadın veledine ne kadar şefkat ediyorsa Allah kullarına daha çok şefkatli, daha çok şefkatlidir. Ha. Yani bu bir, bir bayan, fakir bir bayan, dilenci bir bayan çocuğuyla beraber <clears throat> evet, Hazreti Ayşe annemize gitmişler. Ayşe annemiz zaten iki hurma varmış. Bir çocuğuna vermiş, bir annesine vermiş. Çocuğu hemen hurmayı çabuk yemiş. Annesinin elinden de almış, kapmış, onu da almış. Yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani Allah işte bu kadın çocuğunu ne kadar bak kendisi yemiyor, çocuğuna veriyor. Allah bundan daha merhametlidir bize. Tembihun vechul hikmeti fi ted'ifi nasibi zeker. Bu hikmet, hikmetin nedeni nedir? Fi ted'ifi katlamasında, nasibi zekerim erkeğin payının katlamasında hikmet nedir? Huve budur. İhtiyacu erkek muhtaçtır. İlâ mu'netin nefakati vel mehri ve sekeni ve muanati ticareti ve tekessubi. Yani erkek buna muhtaç. Mu'net masrafa, nefaka, harcama masrafına. Yani ev, evdeki harcamalar onun kesesine oluyor. Mehri, kadının mehrini o veriyor. Ve seken, mesken, Yani ev nasıl söyle, e, yani evi temin etme ve muanati ticareti ve tekessüb. Ha, ticaret ve tekessüb yüklerini o çekiyor. Tekessüb yani kazanma, işte e, geçinme e, yüklerini o çekiyor. E, o eziyette ve tahammülül meşak, meşakkatleri tahammül etmesi. Fenefekatu ekseru. Onun harcamaları el, elbette erkeğin harcamaları daha çoktur. Ve intizamatu edhamu. Onun sorumlulukları daha büyüktür. Feve ilel mali ahvecu. O mala daha çok muhtaçtır. Bu adaletin ta kendisidir. Haşa zulüm değildir. Adalet herkesin durumuna göre vermek. Durumuna göre. Yani birisi çok fakir, birisi az fakir, birisi zengin. Onlara paylaştığı zaman adalet ne gerektiriyor? Eşit mi? Yok. Ha. Ki herkesin durumuna göre. Ha. Muhakkak ki Allah adelül ahkemul hakimindir. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu aleyhi ve sellem.